Türkiye'ye uçmanın kolay yolu Pegasus, Oktan Erdikmen'le Avrupadan haberleri sunar.
yirmi üç Eylül iki bin yirmi beş Salı, ben Oktan Erdikmen, Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da bütçe görüşmeleri sürüyor. Önümüzdeki yıl rekor borç ve rekor bütçe geliyor. Maliye Bakanlığı beş yüz yirmi milyar harcamayı planladı. Bunun yüz yetmiş dört milyarı yok. Üçte biri yok. Bunu borçlanacağız. Sonra faizle geri ödeyeceğiz. İnşallah Bakan Federal Meclis'e bütçeyi sundu. Klingbeil, aynı zamanda S P D lideri, X X Large borç paketi, bunun müsebbibi, sorumlusu, yani sebebi Rusya dedi. Rus tehdidi var, ondan oluyor dedi. Ayrıca yıllardır ihmal ettiğimiz yollar, demir yolları, anaokulları yenilenecek ifadesini kullandı. Senin borcun bana ekstra large. Maliye Bakanı ayrıca tüm bakanları da hemen tasarrufa çağırdı. İstihdam yaratan projelere, sosyal harcamaların azaltılmasına, devlet gelirlerinin artmasına ihtiyacımız var dedi. Yani sosyal harcamaların azaltılması ne demek? Yardımların kesilmesi, daha az kişiye yardım verilmesi. Gelirlerin artması ne demek? Vergilerin yükselmesi. Bunu S P D lideri ve Maliye Bakanı Klingbeil söylüyor. Her şeye rağmen iki bin yirmi yedi bütçesinde açık olacak otuz milyarlık, bu da borçların iki bin yirmi yedide ödenmeye başlayacağı anlamına geliyor. Tabii muhalefet Sol Parti ve Yeşiller bunu eleştirdi. Silahlanma harcamaları için borç alıyorlar. Varlıklı kesime ağır vergiler gelmesi lazım açıklamasını yaptı Sol Parti. Bu da enteresan. Şimdi ülkede yaşayanların yüzde yirmisi varlıkların yüzde seksenine sahip. yüzde sekseni sadece yüzde yirmisine sahip. Ve buna itiraz eden partiler var, oy alamıyorlar. Yani varlık vergisi getireceğiz diyene halk oy vermiyor. Getirmeyeceğiz diyenlere veriyor. Bild'in İNSA'ya yaptırdığı son ankete göre Başbakan Merz en çok sevilen siyasetçiler listesinde dibi gördü. on sekizinci sıraya düştü. on dokuzda zaten A F D lideri, son sırada yirmide de Jens Spahn var. Çalışmalarından memnun olanların oranı sürekli azalıyor. C D U C S U da oy kaybediyor. İkinci sıraya düştü. Aşırı sağcılar maalesef birinci sıraya çıktılar. Ve ilginç bir şekilde zenginlerin hakkını böyle Kanije Kalesi gibi savunan Başbakan Merz'i iş dünyası da eleştirdi. Yani kimseye yaranamadı. Dört büyük iş insanları derneği var ve başbakandan taleplerde bulundular. Bunları sıraladılar. Sanayi Ticaret Odası Başkanı yol inşaatlarının planlarını acilen yapın, hızlandırın dedi. Yani yapın, biz de paraları alalım. Biz yol yapacak değiliz, onlar yapacaklar. Hızlandırın planları diyorlar. Zaten bu kadar borcun yolunu da bunun için yapmışlardı. İşverenler Birliği var. D G A en büyük birlik ve özel sağlık sigortası reformu istedi. Sosyal yardım ve emeklilik reformları yetmez dedi.
Şansölye Merz ve iş dünyasının endişelerini anlıyorum. Her şeyi hemen yapamayız, sabırlı olun diye cevap verdi. Sabreden derviş muradına ermiş derler. Başbakan C D U C S U grubundan tepki alan Maliye Bakanı Klingbeil'i da savundu. Onu eleştirmeyin dedi. Yani bence de eleştirmeyin. S P D daha ne yapsın? Varlık vergisi dedi, olmaz dediniz, geri adım attırdınız. Sosyal yardımları keseceğiz, emeklilik yaşını yükselteceğiz, sağlık sigortası primlerini arttıracağız dediniz ve bunların hepsini S P D kabul etti. Klingbeil daha ne yapsın? Ağzından ateş mi çıkarsın? Speyer Piskoposu Wiesmann, rahiplerin bekar bir hayat yaşamak zorunda olmaması gerektiğini söyledi. Katolik Kilisesi rahipleri bekarlığa zorluyor, evlenmeleri yasak, cinsel perhis uygulamalarını istiyor. Aynı şey rahibeler için de geçerli. Bu yüzden kilise iyi insanları kaybediyor açıklamasını yaptı Piskopos ama Protestan kilisesi var orada serbest. Katolik nikahı vardır, ömür boyu sürer, bir daha ayrılamazsın. Papazlar, rahibeler evlenemez. Bu İngiliz kralı sekizinci Henry var. Biriyle evlenmek istedi. Ee, evliydi, işte boşandı, onunla evlendi. Papa özel izin verdi. Sonra başkasına aşık oldu. Papa dedi kardeşim hadi birine izin verdik. Ne yapıyorsun hani iki üç nereye kadar? Henry daha öyle mi dedi. Vatikan'dan çıktı gitti, kendisine kilise kurdu. Uğruna kilise kurulan Hristiyan dünyası bölünen kadın Anne Boleyn'di. Bir süre sonra vatan haini olduğu gerekçesiyle İngiltere'de idam edildi. Tarih böyledir. Yani bugün hain olan yarın kahraman. Bugün kahraman olan yarın hain olabiliyor. Hollanda'da polis tarafından öldürülen on beş yaşındaki çocuğun koruyucu ailede yaşadığı açıklandı. Devlet o kadar da koruyamamış. Okulundaki dersler bugün iptal edildi. Arkadaşları üzgün. İsviçre'nin Basel şehrinde ise özel aracını trafikten çekenlere ve bundan sonra bisiklet ve toplu taşıma kullanmaları için bin beş yüz frank ikramiye ödenmeye başladı. Bu kampanya iki sene sürecek. Belçika'da korona vakaları yeniden artıyor ama uzmanlar endişeye gerek yok. Kışa yaklaştık, vakaların artması normal açıklamasını yaptılar. Fransa'da ise Saint-Étienne Belediye Başkanı başkan yardımcısına şantaj yapmakla suçlandı. Yardımcısı cinsel yönelimi farklı olanlara, işte eşcinsellere karşı katı bir Katolik ama bir otelde bir erkekle görüntüleri çıkıyor. Kendi de erkek. Zaten en çok kim bağırıyorsa onun gizlemeye çalıştığı bir şey mutlaka oluyor. Slovakya halkı Başbakan Robert Fico'ya karşı sokaklarda Rus yanlısı tutumu ve sert tasarruf planları eleştiriliyor. Pekin'e gitti, Çin'e, orada askeri geçit törenine katılan tek A B lideriydi. Yani halk Avrupa'dan uzaklaşmak istemiyor. Slovakya Başbakanı hedefte. İsmet Özel evi Nepal'de kalmış Slovakyalı salyangozdur ruhum demişti. Acaba tercihini kimden yana koyacak? Ve Donald Trump, sevmeye başladım ben bu adamı. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda Avrupa'ya saydırdı ve ülkeleriniz çöküyor. Göç ve enerji politikaları iki kuyruklu canavar. Sırf iyi görünmek için mirasınızı yok ediyorsunuz dedi. Buradaki kilit cümle.
Sırf iyi görünmek için ve miras. Yani siz bir şey yapmadınız. Ve diyor iyi de değilsiniz, iyi görünmek için. Şimdi insan karar verirken böyle kalbiyle beyni arasına gider gelir. Mide ister her şey, şehvettir. Karar verirken düşünür. Kalp yap der, yap ne olacak? Beyin hayır der. Uzun vadede yapmak kötü olacak. Avrupa'da böyle. Karar verirken kalbiyle beyni arasında gidiyor geliyor ama kalp taşlaşmış. İyi görünmek için. Tıpkı Trump'ın dediği gibi iyi olmak için değil bakın. İyi olmak için çaba sarf etmiyoruz. Bu net. Sadece iyi görünmek için ve vicdanımızı rahatlatmak için. İşte üç beş milyar ateşleyelim, siz tutun orada mültecileri diyoruz. İklim politikaları. Berlin'de üç yüz metrelik devasa bir rüzgar türbünü yaptırıyoruz. Ama Almanya'da üç yüz metreye çıkacak tek bir işçi yok. Bulamıyoruz. Buradakilerin canı kıymetli. Bu yüzden canı daha az kıymetli olan bir yerden, Türkiye'den işçi getiriyoruz. Avrupa Dorian Gray'in portresi gibi. Yani görünüşte güzel dışarıdan ama içten içe hakikaten çöküyor. Oscar Wilde'ın bu isimde bir romanı var. Dorian Gray. Genç ve yakışıklı bir adam. Şimdi bir ressamla tanışıyor. O da güzelliğinden etkileniyor ve onun bir portresini yapıyor. Gray diyor ki keşke gençliğim ve güzelliğim sonsuza dek devam etse. Bu mümkün olursa ben ruhumu bu portreye vermeye hazırım. Ve dileği kabul oluyor. Artık hiç yaşlanmayacak. Onun yerine hep portre yaşlanıyor, resim yaşlanıyor. Kendisi genç ve güzel kalıyor ama içten içe çürüyor. Ahlaki yönden insanları kandırmaya başlıyor. Bir canavara dönüşüyor. Tüm bu kötülükler onun bedeninde değil, ressamın yaptığı resimde görülüyor. Orada canlanıyor. Bir gün kendi resmine bakıyor dışarıdan ve dehşete kapılıyor. Portreyi yok etmek istiyor. Ancak resmini bıçakla saplıyor resmine böyle. Kendini bıçaklıyor, resmini bıçaklıyor. O esnada kendisi ölüyor. Portresi genç ve güzel yaşamaya devam ediyor. İnsan iki kere ölür derler. Biri bu dünyada nefes alıp vermesi sona erdiğinde, ikincisi adı son kez söylendiğinde. Kim bilir hala adını söylediğimize göre belki yaşıyordur. Cansever, ben pencereden bakarken kimseler ölmemişti demişti. Ölüm diye bir şey yoktu ki Hilmi Bey. Var mıydı? Hoşça kalın.
Türkiye'ye uçmanın kolay yolu Pegasus, Oktan Erdikmen'le Avrupa'dan haberleri sundu.